Gladbeck'te faaliyet gösteren Avrupa Devrekliler Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Münster Başkonsolosu Mehmet Özgür Arman'ı ağırladı. Cuma günü yapılan ziyaret, Başkonsolos Arman'ın derneğe ilk ziyareti olma özelliğini taşıyor.
Dernek Başkanı ve iş insanı Mustafa Yağcı, dernek faaliyetlerini yürüttüğü İthal Food firmasının toplantı salonunda gerçekleştirilen programda Başkonsolos Arman ve katılımcıları karşıladı. Toplantıya Avrupa Zonguldaklılar Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Mehmet Karakulak, Almanya Karabük Yenice ve Çevresi Kültür ve Dayanışma Derneği İcra Kurulu Başkanı Yalçın Yirmibeşoğlu, Avrupa Karadeniz Ereğliler Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı İsmail Aydın, Avrupa Ormanlılar Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Abdullah Akay, UID Gladbeck Şube Başkanı Habib Ay, DİTİB Gladbeck Türkiye Camii Dernek Başkanı Şenol Baysal, ABİ Partisi Başkanı Süleyman Koşar, Derneğin 3. dönem Başkanı Ufuk Saraç, iş insanları Hüseyin Erdoğan, İlyas Korkut, Hasan Yanık, İdris Kalas, Kazım Ünlü, Vedat Ilgın, Yeminli Tercüman Mali Müşavir Rasım Saka, dernek üyeleri ve basın mensupları katıldı. Toplantı ikramlar eşliğinde sohbet havasında geçerken Başkonsolosa Avrupa'da yaşayan Türklerin sorunları aktarıldı ve çözüm üretilmesi talep edildi.
Oliver Wittke dahi cuma namazı kılmıştır.
Tamam, ne güzel.
Yani.
Başkanlar ve katılımcılarla görüşmesinin ardından Başkonsolos Arman derneğin ziyaret defterine ziyaretle ilgili duygu ve düşüncelerini yazdı.
İnşallah bu bir ilk oldu ve bundan sonra devamının gelmesini temenni ediyorum. Derneğim ve iş yerim adına çok teşekkür ediyorum.
Tabii Almanya ilk görevim. Dolayısıyla hani dört değişik başkonsolosluk işte Afganistan var, Irak var, zor bölgeler. Brezilya var, São Paulo var. Bu da dördüncü. Ama tabii buranın çok büyük özellikleri var. Yani bu dolayısıyla yani buradaki tabii Türk toplumu belirleyici oluyor. Çünkü yüksek bir sayı var. Çok yüksek bir sayı var daha doğrusu. 14 tane de başkonsolosluğumuz var burada. Bütün Almanya'da. 4 tane başkonsolosluk bu bölgede. Kuzey Ren-Vestfalya, işte Essen, Köln, Düsseldorf ve burası. Biz Münster yani. Dolayısıyla hani hakikaten biz bu kadar yoğun bir vatandaş topluluğunun içerisinde iç içe olarak ancak bir şeyler yapabiliriz. Zaten hani burada vatandaşların çok ciddi bir altyapısı oluşmuş. Onu gördüm.
65 yıldır göç toplumuyuz, göçmen toplumuyuz ama gittiğimiz yerde artık o ülkede yaşadığımız yeri ikinci vatan duygusuyla sahiplenerek önce gidelim orada o hukuka sahip olalım. Oranın vatandaşlığını almak için zorlayalım. Birlik beraberlik oluşturalım. Gerekirse başkente kadar gidelim.
Programın sonunda Mustafa Yağcı ve yönetim kurulundaki arkadaşları tarafından Başkonsolos Arman'a plaket takdim edildi. Hatıra fotoğrafı çektirildi. Başkan Yağcı BRTV'ye açıklamalarda bulundu.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Avrupa Devrekliler Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin toplantısındaydık bugün ve yanımda da dernek başkanımız Sayın Mustafa Yağcı var. Günü değerlendirir misiniz bize?
Evet, öncelikle BRT ailesine teşekkür ediyorum. Bizi bugün yalnız bırakmadığı için. Sayın Konsolosumuzun ziyaretiyle bugün iş insanlarıyla, dernek başkanlarıyla ve siz değerli basınla bir araya geldik. Güzel bir istişare yaptık. Çok teşekkür ediyorum. Bizim derneklerimizin çok olmasının sebebi daha çok topluma nasıl faydalı olabiliriz? Bunun istişaresini yaptık. Sağ olsun konsolosumuz da buna destek oldu ve devletimizi yanımızda hissettik onun sayesinde. İnşallah bunu daha çok diğer dernek başkanlarından beraber ve de sizin desteğinizle daha çok geliştirmeyi planlıyoruz.
Almanlar ne bilsin 60 sene sonra böyle.